Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün sihirbazlık gösterisi yapacağız. Yeni sihirbazlık gösterime hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen sihirbazlıklarımı beğenirseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın kanallarımı. Şimdi gördüğünüz gibi elimde bir tane balon var. Bu balonu iğ- iğneye sokacağım ve patlamayacak balon. Bakın. Sokuyorum. Soktum. Bakın. Ve balon patlamadı. Daha fazla da sokabiliyorum. Gördünüz mü? Şimdi çıkaracağım, gene patlamayacak. Bakın, gördünüz mü? Patlamadı balon.
Tekrardan yap.
Yapmıyor.
Tekrardan içine şey yap da.
Bakın gene taktım. Böyle. Bakın çok ilginç değil mi? Aslında balon iğne geçirince patlar hemen. Ama bakın patlamadı bu. Arkadaşlar şimdi para uçurma gösterisi yapacağız. Ee, bakın şimdi. Bu parayı e, oynatacağım. Nasıl oynatacağım ama? Arkadaşlar şimdi uçuruyorum. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareket ediyor.
Baba yemiyor.
Arkadaşlar şimdi de üçüncü gösterimi yapıyorum. Üçüncü gösterimizin adı karton çantanın içinde su dökülmeyecek. Ee, şimdi bakın, bakın en sonda size katlayıp göstereceğim. Bakın gördünüz mü? Dökülmüyor içindeki su. Şimdi de size katlayıp göstereceğim. Bakın. Gördünüz mü? Akmıyor. Arkadaşlar dördüncü sihirbazlık gösterimize hoş geldiniz. Şimdi bu gösteride bu parmağımı yok edeceğiz. Şimdi yapıyorum. Dokuz, dokuz. Abrakadabra. Bakın parmağım yok oldu. Eğer, eğer videolarımı beğendiyseniz lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.